İnsan balısının dünyaya apırıydı bu işe yaşap, kerip alemden ötüşe saklanğılı boğmaydıgan tarihi mükarrerlik. Ama kerişli keçiktürüş ve herkıl keserliklerinin aldığını iliş tamamen mümkün. Atı boğulurumuz uzak tarihi ceryalladın biri nurgun baldır keriş alametleri ve saksızlıkların mininin talcıkkallığı ve minnenin baldır kırıgalık olan manasıvetlik ikerliğini Allah can tonup yetken boğaçka Xoten ahu muaddiri zepe şundakla kızılgül laçındana katarlıklarının minne kırışka karıştırıp ruhi haletini yakşılıp her baldır kırış alametleri ve saksızlıkların ünümlük aldığını aldığını Allah kaçan tonup yetken boğaçka ötmişte davaymış ki mecunini barlıkka keltürüp onun dün özüge güzellik, akıl paraset ve sağlamlık tepki kegen. Men uzak yıl kesel davalaş ve pen tetkikatı olan şuğulmuş ceryanda atıp oğullarımızdan akıl emgeki boğun mecun haldeki davayı mişkinin risk asasını muhabbet ıslah kılış. Bulup mu ne? hazır ki zaman kişilerinin turmuş adetine uygunlaştırış, ünümünü yukarı kütürüş, en mühimi ilgirki Hər qədəm istifadə qaldığında 10 qramdan istifadə qaldıqan halatna hazır 2 qramdan istifadə qaldıqan halatka əkilish cəhətində hər tərəfli izdinish orquluq məngə baldır qərirştim boludıqan bir yürüş kesəlik aləmətləri. Bulatma mə? məngə hüceyəllərinin qan qüvvə yetişməslik və ziyadı çarçaş təljiq səbəbindən kəp çıxdıqan baldır qərişi və onun əgish bolğan titrimə kesəlinin aldını elişdə ünümü intay.